Olacak, olacak, olacak o kadar.
Merak etmeyin beyefendi, karınız şimdi çıkar.
Çok heyecanlıyım da.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, buyurun oturun. Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoca efendi içeride mi acaba?
Niçin sormuştunuz hoca efendiye?
Çocuğumuz olmuyor da.
Şu an içeride hasta var. Çıksın sizi alacağım.
Geçmiş olsun karıcığım. Karım, 6 yıldır evliyiz. Bizim de çocuğumuz olmuyor. Bu hocanın nefesi çok kuvvetlidir dediler. İşte bir ümit.
Açma da ört kız.
Bacım borcumuz ne kadar?
Hoca efendi parayla bakmıyor. Elektrik, su, kira gibi giderleri oluyor. 200 milyon lira verseniz yeterli. Buyurun, siz buyurun.
Kol sarıyor. Kol basıyor.
Öpeyim hocam.
Öp bakayım, öp. Hoş geldiniz yavrum.
Öpsene kız.
Öp kızım, öp, öp. Ha.
Hocam bizim çocuğumuz olmuyor.
Olmayınca olmuyor yavrum.
Sizi önerdiler. Aman hocam bir çare.
Evet, derdi veren Allah çaresini de bulur elbet. Gel bakayım kızım şöyle, gel. Gel. Aferin, aferin maşallah. Maşallah ha. Bakayım he. Olur olur, bunun çocuğu olur, olur. Senin adın ne bakayım kızım?
Gülpembe hocam.
Aman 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 maşallah, hakikaten de pembe yavrum.
Maşallah maşallah maşallah. Geç bakayım yatağa, geç bakayım kızım. Hadi korkma korkma. Hadi ben senin babanım, amcanım, dedenim, korkma. Hocanım yavrum. Ha maşallah maşallah. Şöyle bir uzan bakayım. Uzan da üflemeye başlayayım kızım hadi. Ha, oğlum sen çık. Çık sen hadi çık. Oğlum, herkesin yanında üflenmez oğlum, çıksana sen. Şu çantanı kenara koy bakayım kızım. Allah şükür ya Rabbi. Oh göbek. Göbek iyi de çok cılız bu göbek kızım. Sen bir şey yemiyor musun?
Yiyorum efendim.
O zaman iyi yiyemiyorsun demek ki. Bunu şey yapmak lazım, şişirmek lazım. Oğlum çıksana sen.
Hocam ben çıkmasam.
Yavrum ben herkesin yanında üfleyemem ki, bunun cini var, şeytanı var, tövbe ya Rabbi. Çocuk cılız olur oğlum, çık bakayım. Çık lan dışarı. Hadi çık. Üfleyeceğim şimdi ya Rabbi ya Resulallah.
Maşallah maşallah. Aç bakayım kızım, aç aç.
Yatakta mı üfleyeceksiniz efendim?
Yatakta rahat olur yavrum. İstersen yerde yaparız kızım. Hem gül hem pembe kızım. Ha canım.
Buyurun, sizin neyiniz vardı?
Karım çok isteksiz.
Merak etmeyin, hoca efendi ayarlar şimdi.
Maşallah maşallah, pembe pembe, her tarafın pes pembe. Bak kafiyeli de oldu yavrum. Kızım her tarafın açık. Şu başını da aç. Başını aç, fantazimizi bozma kızım.
Utanırım hocam.
Bak şimdi 150 yaşında adamlar utanıyor. Yavrum, yavrum, yavrum. Ben senin hocanım yavrum. Av, şunu da çıkart kız, fantazimizi bozma. Oo.
Ne oluyor burada? He? Basıldınız. Çıkın bakayım.
Ah!
Alın şunları.
Hocam!
Alın şunları.
Hocam!
Çık sen. Çık şuradan. Çık.
Lambaya püf.
Hoca efendi kolay gelsin.
Buyur yavrum buyur. Kaynanan seviyormuş buyur. Çocuk yapıyoruz buyur buyur.
Hadi hoca efendi yürü. Yürü.
Ya bir 5 dakika müsaade etse.
Yürü hoca efendi yürü.
Yaz kızım. Sanığın halkın dini duygularını sömürerek kendisine çocuğu olsun diye başvuran kadınlara cinsel tacizde bulunduğu, hatta tecavüz ettiği
Yalan, yalan, hepsi yalan. Kabul etmiyorum efendim. Ve ben avukatımı istiyorum.
ama hiçbir avukat seni istemiyor.
Ben kendimi savunabilirim.
Savun bakalım.
Efendim çocuk evin neşesidir. Evde oynar, zıplar, hoplar, evin neşesi olur. Anne baba sevinir, coşar, mutlu olur.
Yahu ne anlatıyorsun sen?
Efendim siz hiç kısır kaldınız mı soruyorum.
Hı? Bana bak, şarlatanlık yapma.
Çocuğunuz var da ondan böyle konuşuyorsunuz. Olmayanlar ne yapsın?
Ha sana gelsinler, sen de onlara. Tövbe tövbe.
Hiç de bile değil efendim. Ben Pembe Hanım'a ne yapmışım? Yapamamışım. Polisler gelmiş.
Zaten şikayetçi olanlar daha önce üflediğin kadınlar. Bayıltıp tecavüz etmişsin onlara. Bu yolla gebe kalıp senin çocuklarını doğurmuşlar.
Komplo teorisi beyefendi, iftira ediyorlar. Ya derin devlet var bu işin içinde. İtiraz ediyorum. Hepsine itiraz ediyorum. DNA testi istiyorum.
Mahkeme olarak DNA testine bile gerek görmedik. Zaten görünce sen de istemeyeceksin. Alın çocukları.
Tamam efendim.
Bak.
Babacığım, baba, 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 babacığım, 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 babacığım.
Hadi
Aynı sakal, aynı bıyık, aynı kaş, aynı takke.
Yani takke düştü kel göründü diyorsun.
Ben değil, çocuklar diyor. Senin bir diyeceğin var mı?
Efendim olmuş bitmiş bir şey. Hata biz insanlara mahsus. Ben bu çocukların analarından uzun uzun özür diliyorum. Onları öperim, barışırız gideriz. Siz aradan çekilin. Hatta ben memur hanımdan da özür dilemek istiyorum. Kızım senin çocuğun oldu mu?
Çekin, çekin şunu, çekin. Otur kızım, yaz kızım. Sanığın 20 yıl ağır hapsine karar verildi.
Lambaya püf de. Oh deme püf de. Perdeyi ört kız. Çekme de ört kız.